Bu haritadaki Karkamış ve Cerablus noktaları. Yani Fırat Nehri'nin hemen batısındaki iki sarı kare bu bahsettiğimiz şehirleri gösteriyor. Yani Karkamış ilçesiyle Halep'e bağlı Cerablus ilçesi. Şimdi Cerablus IŞİD'in kontrolündeydi ve haritada sarı olan kısmı görüyorsun. Orası PYD'nin kontrolünde ve El Rai'ye kadar olan kısmı PYD kapatırsa Türkiye açısından bir koridor sıkıntısı, yani Kürt koridoru sıkıntısı ortaya çıkacaktı. Türkiye bunun önüne geçmek için bu bölgenin El Rai'ye kadar olan yeşil hat gibi bir yeşil hata dönüşmesini istedi. Yani Özgür Suriye Ordusu diye adlandırılan ve içinde onlarca değişik grubun olduğu Suriyeli muhalifler tarafından alınmasını istedi. Yani bu IŞİD karşıtı koalisyonla Türkiye arasındaki farkın, en önemli farkın özeti. Yani ABD için o Karkamış'ın altında gösterilen siyah okun gösterdiği bölge PYD'nin kontrolüne geçmesi ABD için sorun değil. Hatta Afrin'e kadar gitmesi ve birleştirilmesi noktasında da sorun olmayacaktı ve ama bu Türkiye açısından çok ciddi bir soruna dönüşecekti. Hemen güney sınırında çok uzun bir Kürt koridoru oluşmasını stratejik olarak Türkiye kabul etmiyordu. Bu nedenle de Hatay'ın hemen doğusundan itibaren Cerablus'a kadar, yani Fırat Nehri'ne kadar 98 kilometrelik bir alanın Özgür Suriye Ordusu denilen değişik muhalif gruplardan, örgütlerden oluşan yapı tarafından ele geçirilmesini istiyordu. İşte bu noktada özellikle Yayladağ civarında Suriye birliklerinin, Esad birliklerinin Rusya destekli operasyonların nedeniyle ayrılmak zorunda kalan, o bölgeyi terk etmek zorunda kalan ÖSO unsurları bir süredir Türkiye'de